Biraz geri geri gidelim.
Hoş geldin Kenan.
Kenan hoş geldin.
Birkaç soru sorayım sezonla ilgili.
Çok kısa bir görüş alsak. Çok kısa.
Baştan soruyu sor istersen.
Sezon bitti. Almanya'dan da herhalde sözleşmen bitti, ayrıldın. Nasıl bir sezon geçirdin?
Ya hedeflerimize ulaşamadık maalesef. Takımla birinci lige çıkmak istiyorduk. Ama iyi bir sezon geçti. Tabii zorlu bir dönemdi pandemi yüzünden. Bütün takımlar zorluk çekti. Ama iyi bir sezon geçirdiğimi düşünüyorum.
Şimdi bir şampiyona var. Az kaldı. Kampa katılacaksın. Beklentin nelerdir? Nasıl?
Tabii öncelikle çok seviniyorum. Milli takımla güzel bir süreç bizi bekliyor. Ya kendimizi güzel hazırlayacağız Avrupa Şampiyonası için. Büyük hedeflerimiz var milli takımla. Ortam güzel, son maçlar çok güzel oldu. Ve inşallah güzel bir Avrupa Şampiyonası geçiririz.
Peki son soru. Almanya'dan ayrıldın Düsseldorf'tan. Kariyer planlamanda Türkiye var mı? Teklifler var mı? Nasıl bir planlama olacak?
Ya şu an sözleşmem bitiyor Düsseldorf'ta. Bakalım hayırlısı. Daha henüz karar vermedim. Türkiye olabilir, Avrupa'da olabilir.
Türkiye'den büyük Fenerbahçe ve Beşiktaş teklif var mı?
O konuları şimdi söylemem yanlış olur. Çünkü daha resmi bir şey yok ortada. Avrupa Şampiyonası öncesi bir karar veririm.
Türkiye'de top oynamak ister misin?
Tabii ki isterim. Ya Türkiye'de de, Türkiye tabii her Türk futbolcu için de güzel bir imkan burada oynamak. Ama bakalım, dediğim gibi daha henüz bir net karar vermedim.
Falan yuvarlak.
Hangisi şey? Gelen hangisi? Hüseyin mi?
Arkasında Hüseyin abi.
Çıksana oradan. Kenan Bey hoş geldiniz.